Herkese yeniden merhaba. Arka tarafta evet biraz dağınıklık gözüküyor şu anda. Neyse toparlayacağım. Bugün hiçbir şey yapmadık. Bu hafta sonu gerçekten hiçbir şey yapmadık. Yani şöyle bir planımız yoktu. Bir konser, bir tiyatro, bir sosyalleşme yoktu. Şu an Ertuğrul oyun oynuyor. Ben de YouTube'da takılıyordum. En son bir geldiler bana. Bir kalk bir hareket et dedim. Dün akşam YouTube'da Aşkım'ın kanalında, Aşkım İrem tanıyorsunuzdur. Tanımayanlar için kanalını aşağıya bırakacağım. Çok severek izliyorum. Onun kanalında çok güzel bir video izledim. O yüzden hemen hazırlandım. Bu arada makyaj yaptım kendimi iyi hissetmek için. Yani o kadar <laughs> sıkıldım ki bilmiyorum. Böyle bazen olur yani planınız olmaz ama bir şey yapasınız da olmaz. Ama böyle sıkılırsınız da o an öyle durmaktan. Bugün böyle oldu. Neyse dinlenelim bakalım. Biraz da böyle vücudumuz dinlensin. Önceki haftalarda çok yorulduğum için, hep geç yatıp erken kalktığım için geçen hafta o kadar yorgun düştüm ki bütün hafta üşüdüm, hiç ısınamadım. Böyle vücudum sürekli bir hastalığa girermiş gibi error verdi. O yüzden bu hafta sonu dinlendiğimiz bir hafta sonu olsun dedik. Heh, izlediğim video aşkımın buzdolabını düzenlediği videoydu. Buzdolabını boşalttı, temizledi, yerleştirdi. O organizer almış düzenlemek için. Bir şeyler almış, onlarla birlikte yaptı. Bende öyle bir şey yok ama izlerken fark ettim ki bizim dolabımız bayağı kötü durumda. Bayağı dağınık yani bayağı fena dağınık. Arada bir şeyler gördükçe biz sildik. O yüzden bayağı bayağı kötü durumda. Onun videosunu izleyince utandım. O yüzden dedim ki Cansu kendine gel. Kalk dedim, bir yüzünü yıka, bir kendine bir şeyler yap, kendini iyi hisset. Sonrasında şu buzdolabının içine bir gir bakalım. Çık. Buzdolabımız öyle tıklım tıkış dolu değil. Zaten iki kişiyiz, tüketebileceğimiz kadar almaya çalışıyoruz. Çok ciddi bir alışverişimiz olmadı. Şöyle bir sileyim, yerleştireyim, hem neler eksik, neler alınmalı belki bunları görürüz. Şu an o kadar karışık ki her şey her yerde, asla bir şey bulamıyoruz. Buzdolabı da bir düzene sokabilirsek belki biraz daha zevkle yemek yaparız. Neyse ben şu ortadaki tost yapmıştık, işte bir şeyler var, yıkanmış var, onları toparlayayım. Sonra buzdolabının kapağını birlikte açalım bakalım. Yani hiç inanın hiç açmadım şu anda, hani aman video çekeceğim şu da şurada gözükmesin diye hiç müdahale etmedim. Zaten açınca göreceksiniz, içinde çok alakasız bir şey de var. Dolayısıyla birlikte açacağız, birlikte düzenleyeceğiz. Müessesemizde şeffaflık esastır arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız. Komple bir silelim. Arkasından buzdolabındaki her şeyi çıkartın, buraya yerleştireyim istiyorum. Bir yandan da dolapta, kiler dolabında çok azıcık şu makarnadan gördüm. Gözüküyor mu? Şundan vardı. Çok azıcık dediğim üçte bir paket gibi. Bunu için su kaynattım. Böyle yoğurtlu, azıcık garnitürlü vesaire soğuk salata gibi bir şey olsun diye, çok az zaten. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu akşam için de olabilir. Yarın iş yerine de götürebilirim. Azıcık böyle makarnayla makarna salatası yapalım. Şurayı silmeden önce oradaki şeyleri yıkadım. Bu Ikea'nın bulaşık matı o kadar güzel ki arkadaşlar. Üzerine yani şuraya kadar dolduruyoruz, yıkıyoruz, yıkıyoruz, yıkıyoruz. Bir sürü şey dolduruyoruz ve bütün suyu emiyor. Asla burada bir ıslaklık olmuyor. O yüzden çok güzel. Biz çok severek kullanıyoruz.
Ikea'dan muhakkak alınması gerekenler diye reel'lar, videolar görüyoruz ya. Onlarda bu ürünü görüyordum. Gerçekten de öyleymiş. Abarttıkları kadar varmış. Şimdi yıkadım, kenara koydum. Benden de isterseniz eğer öyle bir video çekebilirim. Çünkü biliyorsunuz oldukça fazla Ikea alışverişimiz oldu evlenirken. Evlendikten sonra da oldu. Tecrübe ettik birçoğunu. Deneme fırsatımız oldu. Eğer aklınızda olan ürünler varsa geri dönüş videosu çekebiliriz alışverişlerimize. Ben Ikea videosu paylaştığımda bana çok güzel bir mesaj gelmişti. Yaşadığım şehirde Ikea yok. Aklımda çok fazla soru işareti var. Aklımda çok fazla soru işareti vardı ürünlerle alakalı. Hangilerini almalıyım diye. Videom sayesinde karar verdim ve rahatlıkla online'dan alabildim demişti biri. Ben çok mutlu olmuştum gerçekten buna. Çünkü Ikea'da biliyorsunuz online alışveriş var. Ama yanlış bilmiyorsam ben genelde mağazadan almayı tercih ediyorum. Bildiğim kadarıyla yüz lira üzeri alışverişlerde yüz liraya kadar on lira kargo sanıyorum. yüz lira üzeri alışverişlere yüzde on, yani beş yüz lira alışveriş yaptığınızda elli lira kargo ödüyorsunuz. Bu fazla bence. Dolayısıyla böyle videolar bence önemli. Çünkü Ikea biliyorsunuz Türkiye'de şehir olarak İstanbul, Ankara, bildiğim kadarıyla işte Adana'da, İzmir'de vesaire onlar da yeni açıldı. Son senelerde açıldı ama yine bildiğim kadarıyla onlar buradaki Ikea'lar gibi değil. Bu daha corner Ikea'lar. Oralarda olsa bile yine de seksen bir ilin rahat yetmiş beşinde yok. Bu yüzden yaşadığı şehirde Ikea olmayanlar için böyle videolar bence ya Ikea veya herhangi bir şey artık. Ya da yani mesela benim o zamanlar, o dönemler gidip bakmaya vaktim yoktu. Yani çok yoğun bir dönem. Yaşadığın şehirden veya imkanlardan bağımsız gidemiyorsun, bakamıyorsun çoğu dönem. O yüzden böyle videolar çok faydalı oluyor. Ben de çok faydalanmıştım çeyiz videolarından. Şunu teyzem almıştı Madame Coco'dan bana. İlk aldığımda, yani elime aldığımda çok kullanışlı olacağını düşünmedim ama çok severek kullandığım bir şey oldu. Tekrar teşekkür ederim teyzeme. Tamam. Şimdi buzdolabını size göstereceğim arkadaşlar. Ama sakın bana kızmayın. Buzdolabımız böyle çok uslu gözüküyor değil mi? Derli toplu. Ben üzerinde bu arada magnet falan öyle şeyler çok sevmiyorum buzdolabının üzerinde. Karışık bir görüntü oluyor. O yüzden hiç bugüne kadar gittiğim tatillerden magnet toplama gibi bir şeyim de yok. Çok sevmiyorum çünkü. Böyle daha temiz ve düzgün olduğunu düşünüyorum. Ama bilin bakalım temiz ve düzgün olmayan ne var şu an burada. Açıyoruz. Ta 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 tam. Karma karışık. Karma karışıklık ya. Gerçekten meyveler, sebzeler, bir sürü bir şeyler, konser ve şu konserveleri de geçtim. Şu arkadaşlar. <laughs> Bu çiçeğim ya, kıyamadım. Dolaba koydum. Son iki haftadır dolapta duruyor. Yani iyice gitmesin, yazık olur diye. Burada muhafaza ettim. Çünkü havalar çok sıcaktı ve ben iş yerindeyken bu çiçeğim burada soluyordu. Hiç göremeyecektim. O yüzden hafta içi var dolapta dursun <laughs> dedim. Hafta sonu çıkartıp salona koyarım. Öyle iki haftadır bizimle beraber yaşadı. Artık sana elveda deme zamanı ve kurumuş da artık çiçeğim ya. Kıyamam.
Böyle bir şey arkadaşlar, bunu iyice yıkadım, temizledim, öyle koydum dolaba tabii ki. Ama biliyorum tabii ki dolapta yeri olmadığını. Neyse, onun dışında kurumuş taze soğan, işte kahvaltılıklarımız, konservelerimiz. İçecek, bunu göstereyim. Ben beğenmedim. Ama Ertuğrul beğendi, hatta sabah kahvaltıda yine içti. Ben e, çok şekerli buldum. Ben böyle çok renkli içecekler tüketmiyorum. Kola falan. Onları hiç tüketmiyorum. Yalnız böyle yazın bazen, yazın bazen böyle arsızlaşıp işte bazen kola isteyebiliyorum. Çok az. O da böyle yeni yeni başladı. Kola cips hiç sıfır tüketmiyorum senelerdir. Son zamanlarda böyle bir arsızlığım geldi. Gelmedi değil. Uludağ'ın şekersiz limonatası var. Onu da seviyorum. Sonra bunu görünce bunu deneyelim dedik ama yani bana çok şekerli geldi. Ama Ertuğrul içtiğine göre sevdi. Ayranımız, sütümüz, irmiğimiz, irmiğimiz, pudingler, krem şantiler, kremalar. Ay bir saniye, eyvah, bir de bu var değil mi? Bunun burada bir temizleme şeyi olması lazım. Ötme. Şu olabilir mi? Hiç bilmiyorum. Burada kremalar. Bunlar uygun geldi bana, geçen markette gördüm. Yeni herhalde, ben bu Danone'nin yağlarını, kremalarını hiç görmemiştim. yedi sekiz lira gibi fiyatı vardı. O yüzden <laughs> görünce birkaç tane aldım. Son kullanma tarihleri de yılbaşına kadar. Dolayısıyla yılbaşına kadar tüketiriz diye düşündüm. İlaçlar, yani burada durmak zorunda değiller. Sadece nereye koyacağımızı bilmediğimizden buradalar. Burada şunlar Ertuğrul'un abur cuburları. Bunlar benim abur cuburlarım. Hatta bir tane çıkartayım da ılısın. İş bittikten sonra ödül olarak yerim. Onun dışında arkadaşlar çok söyleyecek bir şey yok. Burayı bir halledelim birlikte. Bakacağız. Gördüğünüz üzere çok fazla bir şey yok dolapta. Bir toparlanması lazım. Ne var ne yok bir bilelim. Işık beni tam görmüyor. Az dedim ama bayağı şöyle <laughs> büyük bir tencere çıktı bundan. İçinde bir şeyler ekleyince çoğalacaktır. Böyle bir iki gün soğuk salatamız olur bu şekilde. Bu arada acaba benden de görüp ay Cansu mutfağını temizlemiş, buzdolabını temizlemiş, ben de temizleyeyim diyen olacak mı? Çünkü ben bayağı aşkımdan influenza oldum şu anda. Motive oldum ya temiz, derli toplu buzdolabını görünce. Yalnız söylediğim gibi o böyle şey almış. Şu şeffaf plexiden şeyler var ya, kutular var ya, buzdolabı düzenleyici, onlardan almış. Tabii ki daha derli toplu, nizami olmuş ama ben olan haliyle bir toparlamaya çalışayım. Belki ileride alırız ya. Ben çok kötü. <laughs> Alsak iyi olabilir. Her şeyi önce içindeki her şeyi, sonra kapakları toparlarız. Her şeyi bir şuraya alayım. Şu sildiğim yere alayım. Sonra sile sile buzdolabının içine yerleştirelim. Yani buzdolabında bayat ekmek var ve birkaç haftadır burada duruyor. Bayatladı, çöpe atmaya kıyamadım. Ormana gidersek kuşlara veririz dedim. En son öğrenciyken almıştım şunlardan. Yani biz Karadeniz olduğumuz için her şeyde tereyağı kullanıyoruz. Yani kurabiyeler, poğaçalar vesaire her şeyde. Yani Karadeniz'le alakası yok. Her şeyde öyle olması lazım zaten. Sağlıklı olanı o ama İşte çok ulaşılabilir değil. My Style My bir Instagram hesabı, çok sevdiğim bir Instagram hesabı. Böyle indirimleri, trendleri takip ettiğim. O bir şeftali kek yapmıştı. Orada görmüştüm margarin. Oradan görünce alayım dedim ama alınca da bir vicdan azabı çektim. Ne keki yaptım, ne margarini <laughs> kullandım. Duruyor öyle dolapta, bilmiyorum. En azından tereyağıyla biraz daha masumlaştırılarak belki kullanılabilir. Şimdi arkadaşlar tezgah şu şekilde <laughs> bayağı dağıldı. Şimdi bende öyle ekstra bir şey yok. Cif var, işte piril var vesaire, öyle şeyler var temizlik için. Buzdolabı içinde sirkeli şeyler daha iyiymiş <laughs> galiba. Dün aşkım en azından sirkeli, biberiyeli bir şey kullandı. Bingo oksijen, ama ben markete gidip bir şey almak istemedim. <laughs> Üşendim de biraz. Şöyle bir kat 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 bir şeyim var biliyorsunuz. Bunu da hiç kullanmadım. Aldığımdan beri çok gerekli bir şey değilmiş. Ama şu an gerek oldu. Bunun içine bildiğimiz elma sirkesi ve sıcak su koyup onunla temizlemeyi düşünüyorum. Bence gayet iyi olur. Hatta bir kat pirille, evet öyle yapayım. Bir kat pirille sileyim, durulayım, sonra sirkeyle geçelim ve bitsin. Bence öyle daha iyi olacaktır. Bu arada buzdolabının içini göstereyim mi? Gösteriyorum bakın, utanmadan. Gösteriyorum bir de. Ta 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 tam. Şu kapağı henüz boşaltmadım. Şöyle şu şekilde taze soğan kırıntıları. Bunlar ne kırıntısı onu bilmiyorum bile. Sebzeliği sonra kat kat önce üst katı bitirelim. İlk başta ne güzel sebzeleri gelir gelmez yıkayıp böyle yerleştiriyorduk. Son birkaç haftadır poşetleriyle koymaya başladık. Üşendik. Şimdi tekrar yıkayıp koyarsak acaba tutturabilir miyiz? Düzeni bilmiyorum. Hangisi daha sağlıklı onu da bilmiyorum. Kırıntılardan kurtulalım önce. Şimdi böyle olsun. Ara ara bunu yaparsam daha şey tecrübeli ve nizami bir şekilde. Güzel. Daha buzdolabının bantları sökülmüş. Çok yeni. Bu bant neye hizmet ediyor acaba burada? Şimdi ben iyi bir araştırsam bulacağım da bu sesi nasıl kapatacağımı. Telefon alıp koltuğa oturursam üşeneceğim diye korkuyorum bayağı, çünkü bir anda üşenip bırakasım var. Şu anda geldiler. Şimdi birkaç kat sildim. Nasıl yerleştireceğim bilmiyorum. Nasıl yerleştirmem gerekiyor onu da bilmiyorum. Şimdi e, en az kullanacaklarım derken bunu birazdan kullanacağım ama en az kullanacaklarımı yukarıya koymak istiyorum. Konserveleri. Ama suyu buraya koyuyoruz sığdığı için. Suyu daha ulaşılabilir yere koymak istiyorum. O yüzden şu rafta bir değişiklik yapacağım. Şu an karar verdim. Şöyle konserveleri, yani görece daha az kullanacaklarım, daha az elimin gittiği şeyleri. Bunu da her gün elim gidiyor ama şimdi bu da konserve. Şu sığar mı bunlar? Ee, bunlar sığmayacak. Bunları da ben çok az kullanıyorum.
Karafımızı normalde şuraya koyuyoruz sığıyor diye. Buralara sığmıyor. Benim derdim buralara sığmasını sağlamak. Yani daha rahat alayım gün içinde kullanırken. Arkaya yerleştirelim bakalım. Sezar sosumuz. Ve mısır. Aslında bu mısırları ve ton balıklarını buzdolabına koymamıza gerek yok. Sonuçta konserve bunlar. Ton ton. Bunlar da var. Domates salçası aldık. Teneke kutu olduğu için buna koydum. Ikea'nın bu kutusuna koydum. Sonra dışarıdan <laughs> gelmişti. Bunu da koyayım, Ertuğrul seviyor. Biber salçası da alayım dedim. Demek ki evde lazım oluyor. Aldık ama hiç açmadık. İkisini karıştırsam, hepsini buna koysam, her yemekte hem biber hem domates salçası olsa nasıl olur? Şöyle bir şey var. Konserve yemeğimiz var. Geçen patates yemeği yapmıştık. Ondan sıcakken sıcak sıcak böyle kavanoza koyduk. Hiç kullanılmamış bir kapakla kapattık ve ters çevirdik. Bunu birkaç kere yaptık. Ablam çok yapıyordu. Ondan görmüştüm. Aklımda böyle bir trik olarak kalmış. Evlendiğimizden beri de birçok kez yaptık. Yemek yokken işte yorgun arka vesaire dönemlerimizde yaptığınız yemeği sıcakken o an ateşten alır almaz hemen kavanoza koyup kapağını kapatıp kapağı da şu şekilde içeri göçtüğünü görmeniz gerekiyor. O zaman konserve olmuş oluyor. Hani geçen domates konservesi yapabilir miyim diye acaba şey yapıyordum ya, yani yaparım çünkü yemeğin konservesini yaptım. Bu da böyle zor zamanlarımız için. Şunu öne alayım. Beklesin. Hı. Zeytinimiz. Acaba kahvaltılık bir yer mi yapsam? Bunları öyle mi koysam? Burası dar ya. Buraya kahvaltılıkları koyalım arkadaşlar. Bir tereyağı aldık. Paşabahçe'nin bir tereyağı aldığı bir çeyiz videomda görmüşsünüzdür kesin. Şöyle koyalım tereyağı. Ertuğrul tost peynirini ayrı, kaşar peynirini ayrı aldı. Ne fark var bilmiyorum. Tost için aldığı peynirden, tost peynirinden şuna koyacağım. Yarısını kesip yarısını dipfrize koyacağım. Çünkü ikisi de altı yüz gram, çok fazla. Yani birinden birini bitiremeyeceğiz ve bozulacak. Kesik olan tarafını buna koydum. Buzdolabının üst tarafını tutar kullanırız. Kalanını da yine iki parçaya böldüm. Şöyle hepsini de çıkartıp kullanabiliriz veya az lazımsa bir parça çıkartıp diğer parçayı dipfrize tutabiliriz. Ne olduğunu unutmayalım diye, yani şurada yazıyor ama tost yazmıyor. O yüzden poşetin tost kısmını kesip içine attım. Çünkü kaşar peyniri de var dipfrizde. Tost peynirini şuraya koyduk. Şu kokmasın diye buna koymuştuk sucuğumuz. Şöyle şöyle. İlk başta evlendiğimizde hevesle bunları küçük küçük kaplara koyuyorduk. Sonrasında direkt böyle buraya atmaya başlamışız. Dolayısıyla ben bunu bir paketlemek istiyorum. Şöyle ezine peyniri bunun içine koydum ve yükseklik olarak sığmadı. Kesip bir parçasını yanına koydum. Bu şekilde iyi oldu. Hali hazırda paketlenmiş olan neyse ki hellim peyniri var. Üzerine koyalım.
Şurada hindi fümem var. Azıcık kalmış. Taze kaşar peyniri. Onu da kesip bir parçasını atsam mı aşağıya acaba? Ne dersiniz? Az da olsa eski kaşarımız var. Onu da yine cam kapaklı kavanoza koyacağım. Sadece hafta sonu kahvaltı yaptığımız için iki gün. Öyle olunca da çeşit yapmak istiyoruz. Yanına bir şeyler yapıyoruz. Dolayısıyla böyle peynir çeşitlerine çok yer kalmıyor. Hatta isli peynirim vardı. Onu difrize attım bile yiyemiyorum diye. Çok azıcık aldığım eski kaşar da bitmedi haliyle. Şöyle azıcık da olsa daha uzun ömürlü olsun diye. Şimdi doğrudan pakette durmasında bir sakınca görmediğim. Çünkü içinde suyu da var. Daha taze kalmasını sağlıyor. Çok sağlıklı değil bu peynir ama lezzetli. Yine geçen alışverişimizden biliyorsunuz. Bunu sadece soslarda kullanmak için aldık. Kahvaltı reyonunu düzenledik mi? Şöyle yapalım. Da şunlar daha güzel gözüküyor. Ha. Vay, çok güzel gözüküyor şu anda. Yemekler toplu olunabiliyormuş. Güzel. Yufkalarımız ve e, tortilla ekmeklerimiz var. Çorba yaparız, yemek yaparız vesaire. Öyle tencerelerin, borcamların sığabileceği bir alan lazım. Orası da burası. Bu suyu dolduracağız. Su bitti. Heh, o da burada dursun. Şu annemin yaptığı baklava. Buna bir şerbet yapıp yememiz lazım. Acaba daha az tüketeceğim şeylerin yanına yukarıya mı koysam? Evet, böyle daha iyi oldu. Bir tek yufkalar kaldı. Yufkaları da aslında şurası kahvaltılık rafı. Evet, tam burası. Ama bilmiyorum neden <laughs> buraya koyduk şimdi bunları. Eğer tencere tabak ıvır zıvır çoğalırsa onları kahvaltıları buraya alırız. İşte oraya kullanırız ama şu an zaten bir hazır yemeğimiz dolaba koyacağımız bir şeyimiz olmadığı için burası boş oldu. Buraya yufkaları koyayım. Tortilla ekmeklerimiz, bunlarla her an bir şeyler yapabiliyoruz. Bir de uzun süre kalıyorlar dolapta bozulmadan. Tamam, şu an daha iyi oldu. <laughs> Çirkin gözüküyordu. Sanki az önceki buzdolabının sahibi ben değilmişim gibi yufkanın paketinin eğri büğrü durmasına takıldım. Tost ekmeğimiz var. Biz bunları da dolapta tutuyoruz. Çünkü bozuluyorlar havalar sıcak olduğu için. O yüzden bunu da, aa burası ekmek olsun. <laughs> Şu aşağıyı görüyor musunuz? Yufkanın yanına tost ekmeğini koyacağım. Bunların hepsini boşaltıp temiz temiz yerleştirmek istiyorum. Oley! Semizotu yiyeceğim bugün. Semizotu salatası yapacağım. Ay, aşkım öldünüz mü siz ya? Arkadaşlar burası utanç verici şekilde, <laughs> moral bozucu şekilde kötü durumdaydı. Hala öyle. Şimdi burayı iyice bir toparlayacağım. Şu anda tamamdır. Orası tamam. Şimdi sebzeleri yıkadım. Hatta gözüküyor ama şöyle bir örtü serip burada süzmeyi bile bıraktım. Süzdürmeyi bıraktım. Şimdi onları aşağıya yerleştireceğim. Burada yeşil bir matım var. Gözükecek mi bilmiyorum ama bu e, sebze matım var. Ben bunu Metaltex'in bir matı A yüz birden almıştım. Çeyiz videolarımda görmüşsünüzdür. Onu da yıkadım bu arada. O da süzüldü ben buraları silerken. Sonra kuru bir bezle nemini aldım ve şimdi patlıcanları şöyle buraya yerleştiriyorum. Gözüküyor mu?
Salatalıkları. Havuçlar bayağı e, gidik durumdalar. Onları yıkadım hızlıca. Onlarla böyle bir meze gibi bir şey yapalım da pişsinler, kurtulsunlar bu eziyetten. Limon, domatesler, nektarinler, portakal ve nektarinler. Bu arada bu rafta neler olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Genelde meyve, sebze, domates, salatalık alışverişine Ertuğrul bakıyor. Ve aldığım andan beridir vicdan azabı çektiğim margarin. Çiçeğim artık mecburen ölüyor. Şu an öldü gitti, kabullenmek zorundayım. Şu an dolapta kapak dışında bir şey kalmadı ama enerjim bitti arkadaşlar. Manav gibi oldu ya, güzel oldu. İç tarafını göstereyim, şöyle oldu. Gayet güzel gözüküyor. Bence inşallah bunu koruyabiliriz. Ama kapak kısmı bıraktığımız gibi oraya hiç ellememe veya hızlıca toparlama arasındayım şu anda. Video çekmemin bir güzel yanı da yarım bırakamıyorum. Şu an video çekmiyorsam kesinlikle bırakmıştım. Bu da başka bir akşam işi olsun derdim. O motorlar, küçük ayran, krem şantiler, pudingler. Hiç. Şimdi şöyle indirip toparlayıp öyle yerleştireceğim. Bu rafa da çok yapacak bir şey yok ama bir çıkartıp sileyim. Kabartma tozları, vanilyalar. Şöyle kabartma tozu, vanilya. Burası bu şekilde dursun. İrmiği aynen bu şekilde kilere koyuyorum. Ay. Kiler de fenalar da arkadaşlar. O da sizi bekliyor sanırım. Bir gün inşallah kiler için de bir video çekeriz. Onun için de aşkımın video çekip beni gaza getirmesi <laughs> gerekiyor sanırım. Yani bir video izledim. Konu nerelere geldi. Kilerimiz için biz sekiz sekiz on altı tane kavanoz almıştık. Ertuğrul'un annesi de üç üç altı tane almıştı. Yani yirmi iki kavanozdan kaç tane kaldı biliyor musunuz? Hiç. Nutella kavanoza koyacağım şimdi. Bunu bu şekilde kilere koyacağım. Hızlıca yumurta rafını silip yerleştireceğim. Sonra ilaç rafına geçeceğim. İlaçları da buzdolabının dışına çıkartabilirim tabii ki. Dolapta durmalarına gerek yok ama nereye koyacağımızı bilmediğimizden oraya koymuşuz. İlk yardım çantası gibi bir şey almak istiyorum. Böyle bir şey alırsak ilaçları da onun içine koyabilirim. Şöyle. Bizim yumurtalarımız e, onlu, on beşli, otuzlu satılıyor ya. Yurt dışında yumurtalar on ikili, on ikili satılıyormuş. Yani bize öyle söylediler, bilmiyorum doğru mu? Bu yüzden bunlar böyle altı altı on ikili olacak şekilde hazırlanmış. Arçelik bayisinden böyle bir bilgi aldık ama çok saçma değil mi? Arçelik bir Türk markası ve şu an Türk pazarında. Yani ben bunu Türkiye'den aldım. Dolayısıyla bunun bizim yumurtalarımıza uygun şekilde üretilmesi lazımdı bence. Falan.
Evet, bu şekilde. Eh, difriz kısmına girmeyeceğim. Aslında oranın işi çok daha basit bence ama hiç enerjim yok <laughs> gerçekten. Yoruldum. Bunu böyle sildim. Zaten burada akacak kokacak bir şey yok. Benim alerji ilacım. Yine benim ağrı kesicim. Şöyle şu kadar dereotu koydum içine. Bu şekilde bile ben çok severim. Yani süzme yoğurt, dereotu, haydari gibi. Acaba buna mısır koyulur mu arkadaşlar? Konserve mısır. Ben koyayım ya. Biraz arttırsam mı yoğurdunu sizce? Sizce diye size soruyorum ya, bir şey video çekerken fark ediyorum ya da edit yaparken fark ediyorum. Sizden gerçekten o an cevap almak istiyorum ya. Şu anda da öyle mesela. Nikah videosunu editliyorum geçen. Orada şey diyorum ya, nasıl olmuşum sizce diye. Gerçekten orada şey bekliyorum yani. Biri cevap versin bana. Ben konuşmayı seviyorum. Sizlerden mesaj gelince, yorum gelince de çok mutlu oluyorum. Sanki böyle karşılıklı konuşuyormuşuz gibi. Ama bazı anlarda da gerçekten sizin o anda seslenmenizi istiyorum ya. Bu biraz şey bilmiyorum ama o anda sizinle konuşuyor olma fikri bana iyi geliyor. Öncelikle şundan, ee, ne bu? Gözden çıkaracağınız bir bıçakla şöyle azıcık konserveyi dağıtalım. Bakın şimdi bu açıldığı için kapak oynuyor, görüyor musunuz? Evde yaptığımızda şeyi, neyden bahsediyorum? Yemeği konserve olarak dolaba koymak istediğimizde muhakkak ona dikkat edin. Yani ters çevirdiğiniz soğudu ya, aldığınızda o kapağın oynamaması lazım. Çok sert bir şekilde, sıkı bir şekilde duruyor olması lazım.
Günaydın arkadaşlar. Ertesi sabahtan merhaba. Videonun bir kısmı silinmiş. Hafıza kartım hata verdi. Buzdolabının artık finalini gösterdiğim, nasıl olmuş dediğim kısmı ve makarna salatasına başladığımız ve bitirdiğimiz kısım da silinmiş. Elimde sadece bu video vardı o araya ait. Ertesi gün oldu. Kahvaltıda pişi yapıyoruz. Ömrümde ilk defa yapıyorum ve çok güzel oldu. Sonrasında akşam lahmacun yapacağız. Orada da küçük bir video silinmiş. Bir anda lahmacun yapacağımızı biliyor musunuz gibi konuya giriyorum. Bu aksaklık için özür diliyorum. İyi seyirler diliyorum.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ertesi gün temizlik gününden, yani o kadar temizlik yaptık ki kamerayı açamayacak durumdaydım. Zaten kamerayı açamayacak durumdaydım. Yani evde kamerayı açacak gibi değildi, ben de değildim. Bayağı fenadaydık. Şimdi biraz derledik topladık diyebiliriz. Biraz yukarıda mı kaldınız siz? Ya evli olmak güzel, iyi, hoş da bu kadar temizlik nereden çıkıyor ben anlamıyorum ya. Bu kadar iş nereden çıkıyor? E güzel, neyse ki şükür ki birlikte yapıyoruz. Yani aksini düşünemiyorum. Düşünemiyorum. Saçıma bir maske yapacağım çünkü bayağı gerçekten ellerime de aslında bir şey yapmam lazım. Sabahtan beri deterjan içindeler. E şöyle kendimizi yormayalım dedik. Sakin sakin işte yapalım yavaş yavaş. Sabah kahvaltıdan sonra televizyonun karşısına geçtik işte bir şeyler izlerken. Ütü yapalım dedik. Zaten Ezel'i izliyoruz <laughs> biliyorsunuz, yani ara ara Ezel'i izliyoruz, böyle fanatik bir şekilde değil. İşte bir şeyler yerken, bir şeylere bakarken, Türk dizisi olduğu için yani kulağımızla izliyoruz çoğu zaman, öyle söyleyeyim. İlk sezon açıkçası daha pür dikkat izliyorduk da sonra biraz şey oldu. Yani artık alışkanlık mı diyeyim ne, daha fanatik izlemeye başladık. Neyse.
Ezel'i izlerken ütü yaptık. Biraz Ertuğrul yaptı, biraz ben yaptım. Biraz Ertuğrul, biraz ben derken bir yandan sabahtan beri kaç postadır çamaşır çalışıyor bilmiyorum. Temizlik yaparken de dediğim gibi çok dağıldığım için gösteremedim. Lahmacun yaparken ve yerken saçım şöyle birazcık bakımlansın istiyorum. Daha yeter diye düşünüyorum. Saçımızı sıkı sıkı toplayalım. Çünkü mutfağa gireceğiz ve lahmacun da öyle bildiğim bir şey değil yani. Tarif için Arda'nın mutfağına baktım. Bir de Refika'ya baktım. Bir tane yemek okuluna. Ben ikisini de izlemeyi seviyorum ama Refika'yı daha çok seviyorum. İkisinden izlediğim tarif zaten bir, çok benziyorlar birbirlerine. Onlardan yola çıkarak yine atmasyon bir şey yapacağım. İki tarifin de linkini aşağıya bırakırım. Benim nasıl yaptığımı da hızlandırılmış bir şekilde görüyor olursunuz. Umarım güzel olur tabii. Mutfak için çok uygun oldu. Derli toplu. Çok mantıklı. Tarif veriyorum.
Sarı şeyle karıştırıyor hala.
İşte aynı hamuru Arda'dan aldığım tarife göre yapacağım. Bizim herkesin yansımasıyla. Şimdi arkadaşlar bizim merdanemiz olmadığı için geçenlerde pizza yaparken ben neyle açtım belki fark etmişsinizdir. Film. Streç filmi oklava ve merdane olarak az olduğunu
Bana bana mı?
o ne? Şekline bakmazsak bence kalınlığı, yani inceliği güzel şu anda. Yere taşıyabilirim. Arkasıyla olursa korkuyorum. Hangisi? Kesmek arkasını çünkü. Bence inceliği açısını ayar. Bir buçuk kaşık gibi yine. Odun ateşimiz. Yerde. Nasıl alalım ya? Çok güzel. Dedim üniversite. Bu da yancılarımız. Maydanoz, limon. Soğanla sumak yoktu. Toz kırmızı biberi şöyle biraz karıştırdık. Ve tuzu. Bu da domatesimiz. Benim için sadece şudur. Bak. Şu çıtır çıtır sese bak. Ne oldu? Sesi duy şimdi, dinle. Çok iyi. İnşallah tadı da öyledir.
Dolgu belli ama.
Acısı falan. Bunu sirkelemek gerekiyor galiba.
Arkadaşlar baya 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 iyi oldu. Maslak'ta yediğimiz, çok sevdiğimiz bir yer var. Çıtır çıtır normalde gidip yediğimizde ama eve söylediğimizde her zaman tabii ki paket yolda yumuşuyor. O yüzden onu eve söylemeyi istemiyorduk. Bu bence onu şubesinde yediğimiz gibi bayağı güzel oldu. Çıtır çıtır oldu. Çok lezzetli ve bol bol yemiş olduk ve bence çok az maliyetli bir şey. Çok azıcık, ne kadar kaç gram bilmiyorum, bir parça kıyma vardı, onu kullandım. Arda iki yüz elli gram kullanmıştı kıyma. Refika elli beş altmış gram kullanmıştı. Yani kıyma zaten muhtemelen dışarıda yediklerimizde bu kadar bol bile değil. Kıyma biraz göreceli. Bizimki de yani Refika'nın neredeyse iki katı gibi görselde gördüm. Muhtemelen yüz elli gram gibi düşünüyorum. Çok fazla değildi.
Şeylerle birlikte harcı artıyor değil mi?
Evet, domates, soğan vesaire öyle şeylerle harç artıyor. Şimdi fırın, yani biz yemek yedik, bir on beş dakika oldu fırını kapatalı. on beş dakikada falan yedik herhalde altı tane lahmacunu. O sırada hemen çayı koyduk içeri gitmeden. Şimdi fırın ılımaya başladı ama inanılmaz un döküldü fırına ve tabii ki buram buram yanık kokuyor yani unlar. Bu kötü bir şey. <laughs> Evde yapmak harika, lezzeti çok güzel ve pratik de bence ama bayağı kötü kokuyor şu anda. Domol sıkacağız. Fırının bu rezil halini size göstereceğim. Şu an içindeki unları silemem çünkü çok sıcak. O yüzden bu şekilde sileceğim. Domol'un fırın ve ızgara temizleyicisi. Bayağı sevdim. Bayağı pratik bir şey. Temiz hissettiriyor ama arkadaşlar bayağı kötü kokuyor ikisi de. Buram buram deterjan, çok ağır bir şekilde deterjan kokuyor. Arkada temizler var. Şu an gelenler var. Kirliler. Son posta pişerken ortada yine bir toparladık ama etraf biraz un oldu. Şu an tripodumda bile unlar var uğraştığım için. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çok konuştum. Biraz uzun bir video oldu ama güzel oldu diye düşünüyorum. Ben çayımı alıyorum, dinlenmeye gidiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer videolarımı severek, beğenerek izliyorsanız kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.